Ya Adem abi, bizim bu topraklarımızda solucan da çoktur ha. Aşırı solucan var.
Solucan bundan sonra daha da fazla olacak.
He.
Şuradan başka. Aha, gel.
Yalnız solucanın düşmanı var. Domuzlar.
Evet.
Geliyor topluyor.
Domuz olur.
Bak aa, şu sürmeler hep
Evet kıymetli dostlar. Şimdi Mehmet Bacanak Bey'in Boyalı köyündeyim. Şimdi bahçesinde bir şeyi gördüm, gözlemledim. Ha belki AYSA ORGANİK kullandı da bu böyle oldu veya başka bir şey kullandı da oldu ama arkadaşlarla muhabbet ederken kıymetli dostlar neyi gördüm biliyor musun? Bu kiraz bahçesinde uğur böceğinin çok yaygın olduğunu gördüm. Buyurun. Şurayı çeker misin başkan? Şimdi bu uğur böceği burada ne yapıyor arkadaşlar? Bu uğur böceği, bunların sevdiği akarlar var.
Yeşil.
Yaprağın altında, ağacın dallarında. O akarlara şey vermiyor. Serbest bırakmıyor. Bu abi çok var ya.
Çok var, çok.
Oho.
Çok bizim bahçelerimizde çok.
Maşallah, maşallah.
Belki işte 2-3 bahçede böyle.
İşte peki beslenme ne yaptınız?
Çoğu bahçelerde yoktur da. Abi dediğimiz gibi işte
Genelde
organik.
Organik besliyoruz.
Evet.
Ben 5 yıldır organik besliyorum dedim ya Adem abi, biz kimyasalı mümkün olduğunca bitirdik yani.
Değerli arkadaşlar, organik demek hayat demek. Bütün canlının varlığını burada görüyoruz. Herpesit yani akar. Bir de şu anda ismini hatırlayamıyorum. Tam 6 tane böcek var arkadaşlar. Canlı var doğada. Bu 6 tane o canlı toprakta, bitkide ne kadar parazit varsa bunlarla savaşıyor. Biz eğer kimyasal kullandığımız zaman bu bahçemizde bunların hepsini öldürüyoruz. İlk önce faydalı canlıları öldürüyoruz. Şuraya baksana abi ya.
3 tane.
Her yerde var başkan.
Abi çoktur bizim burada ya. Yani o abi o ne ki ya? Çok fazladır bizim burada.
Evet.
Biz bunu 2 yıldır keşfediyoruz yalnız. Son zamanlarda bunu baktık. <coughs> Organik kullandıkça bunlar artmaya başladı. Solucan artmaya. Ben kazaya çekerim Ağustos'ta. Önceleri solucan yoktu. 2 yıldır bakıyorum ki her taraftan solucan yok. Ha demek ki biz doğru yoldayız. Devam.
Valla Ümit abi sen şimdi kral bir cümle kullandın.
Gerçekten bak abi. Yok, estağfurullah abi.
Yo, önemli. Değerli arkadaşlar, şimdi biz burada bu zamana kadar hep afaki konuşuyor dediler ama dedim ki arkadaşlar ben konuşacağım ama 3 yılı takip edin, 4 yılı takip edin. Gerçekten 3-4 yıl sonra biz bunları görmeye başladık. Bütün doğadaki savaşçı canlıları görmeye başladık. Zararlı böceklere karşı. Biz doğanın dengesini şu anda kurduk diyebiliriz.
Başka şeyler var mı? Başka canlıları görüyor musun Ümit abi?
Abi yani benim takip ettiğim işte dediğimiz gibi az önce beyaz biti, kirazdaki yeşil biti yiyen bunu gözlemledim. Dediğim gibi solucanı, aşırı solucan artmasını gözlemledim. Başka da fazla.
Peki bir şey diyeceğim. Topraktaki canlılık olayını artırdık.
Evet.
Solucanla.
Evet.
Değil mi? Peki solucan sana ne sağlıyor?
Solucan bana ne sağlıyor? Toprağın hareketini sağlıyor. Toprağın kabarmasını sağlıyor.
Başka?
Topraktaki
Oksijen almasını sağlıyor.
oksijen almasını sağlıyor. Bildiğim bunlar yani.
Bir de bir şey daha söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Solucan canlısı 16 miligram yer, 8 miligram bırakır.
Evet.
Peki o bir tanecik, bak bir tanecik o solucan dışkısı var ya, gübresi.
Evet abi. Evet.
Süper şu toprakta bulunan köke temas ettiği zaman var ya hocam, bir tanesi, bir tanesi o 8 miligram.
Evet. Evet.
Ağacın dünyasını değiştiriyor.
Biliyorum.
Ne yapıyor biliyor musun o?
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Ne yapıyor? Az onu kapatın sonra alo de.
Abi önemli ya.
He?
Önemli. Rica ediyorum lütfen.
Eyvah. Değerli arkadaşlar, şunu demek istiyoruz.
Efendim muhtarım.
Yani çok güzel Ümit Bey ile burada karşılıklı münazara yaparken solucan 16 miligram yer, 8 miligram bırakır. Eğer bitkimizin bir tane kılcal kökü o solucanın bıraktığı gübreye temas etse ne yapıyor biliyor musun arkadaşım? Etrafta ne kadar faydalı besin kaynağı varsa onun aracılığıyla bitkiye geçişini kolaylaştırıyor. Mıknatıs gibi çekiyor. Ve kökün bir özelliği vardır. Toprakta organomineral demişim. Mikoriza mantarı ne kadar varsa o mikoriza mantarını ile frekansı birleşir. Mıknatıs gibi ona doğru o kök hücum eder. O mikoriza mantarı da köke doğru hücum eder ve burada çok güzel bir ortam meydana gelir. Onun için organik gübreyle, organik besin kaynakları ile, dengeli besin kaynakları ile beslenen bitkiler bir kere kök gelişimi çok güçlüdür. Ve toprağa verilen diğer besin kaynakları olduğu gibi bitkiyi geçişini kolaylaştırır. Organik maddenin toprakta artması bizler için ve bütün doğa için, bütün canlılar için çok önem arz ediyor. Onun için topraklarımızı organik besin kaynağı ile lütfen zenginleştirelim. Organik beslemelerle lütfen bitkilerimizi besleyelim. Herpasitti, fungisitti gibi bitki koruması altında verilen Bu zehirli kaynakları lütfen bitkilerimizden uzak tutalım. Bitkilerimizin kendilerini koruyan metabolizmasını doğal yönden destekleyelim. O aracıları ortaya koyalım. O organizmayı yapalım. Bir bitki o kadar tembel değil. Kendi anatomisini, kendi vücutunda ürettiği değerlerle savunma mekanizmasını güçlendirir. Ama burada dengeli beslemek çok önemli. Dengeli besleme, dengeli besleme. Evet Ümit abi.
Abi sözünüzü keseceğim. Bir de mesela abi organik beslemenin şu faydalarını gördük. Kiraz çiçeği varken yaprakla birlikte gelişiyor. Normalde kimyasal kullandığımızda mesela Adem abi bu çiçek varken bu yaprak oluşamıyordu. Ne zaman organiğe döndük, yaprakla birlikte çiçekle yaprakla birlikte gelişmeye başladı. Yani normal, bu çok önemli bak. İyi gözlem yapan insanlar eğer o kimyasal kullansın, kimyasal bahçelere gidelim, şu yaprağın bu gelişimini göremezler. Mesela şuna kesinlikle katılıyorum. Biz sizin ürünü burada kullandıktan sonra ben kendi bahçemde de kullandım. Kullandıktan sonra yaprağın çiçekle beraber hızlı bir şekilde geliştiğini gördük. Bak bu çok önemli abi. Ben bunu da tespit ettim.
Neden kaynaklanıyor hocam?
İşte organik olduğu için yani aldığı için.
Denge. Denge hocam. Heh. Şimdi bizim ürünü yaprağa verdiğin zaman şu anda en büyük besin kaynağı ne biliyor musun?
Evet.
Güneş.
Güneş.
Şu anda sen ama buraya o besin kaynağını yüklediğin zaman buradaki klorofil çalışmasını hızlandıracağız.
Yüklediğimiz zaman emilimi hızlandırıyor. Evet. Hı hı. Güneşin emilimini hızlandırıyor.
Yaprak, evet, yaprak burada en büyük besin kaynağını topluyor şu anda atmosferden.
Evet. Evet.
Hem atmosferden oksijeni, karbondioksiti, karbonu, efendim hidrojeni, ısıyı, ısı çok önemli.
Evet. Evet.
Bir şey daha diyeceğim.
Mutlaka.
Mehmet abi uzak duruyorsun ama bak çok önemli bir konuya daha temas ediyorum. Şimdi diyelim ki arkadaşım şu ağaçtan her yıl 100 kilo kiraz aldığını varsay.
Evet.
Örnek olarak veriyorum. Arkadaş her yıl buradan Mehmet abi çayı sonra içeceğiz.
Tamam.
Çok güzel kiraz gölgesinde çay içiyoruz arkadaşlar. Her yıl siz bu ağaçtan 100 kilo kiraz aldınız. Ne olur biz şimdi baktığımız zaman her yıl topraktan 100 kilo besin kaynağı eksildiğini
Eksiliyor. Evet.
göreceğiz değil mi?
Evet.
Ama eksilmiyor.
Evet.
Eksilmiyor.
Eksilmiyor. Nereden alıyoruz o zaman ya? Bu ağaç bize o besin kaynaklarını birden alıp bir yerden bir yere vermesi lazım. Nerede oluyor arkadaşlar? Biraz empati yapalım.
Çok basit abi. Attığımız organik madde tabanda şey oluşturuyor.
Bakteri oluşturuyor. O bakteri de topraktaki şeyi çözmeye devam ediyor.
Güzel.
Kimyasal attığımız zaman zaten o bakteri oluşmuyor. Oluşmadığı için topraktaki besin azaldığı zaman çoğalmıyor.
Şöyle diyelim o zaman. Mikorize.
Evet.
Mikorize mantarı diyelim.
Evet.
Tamam mı? Faydalı mantar.
Faydalı mı? Evet.
Bak burada yalnız biz şimdi mantar dediğimiz zaman bakteri dediğimizde bakteri de mantar zaten.
Bakteri dedim. He, evet.
Tamam mı? Biz bunu dediğimiz zaman insanlar şunu diyor.
<laughs> Mantar arıyor.
Allah Allah. Mantar arıyor.
Mantar arıyor. Onu demek istedim abi, bakteri diye.
He, ya bunu aşmamız lazım arkadaşlar.
He. Yani başka bir şey arıyor. Onun için dedim.
He, başka. Şimdi Ümit Bey hakikaten çok güzel. Şimdi benim afyonlarımı patlattı.
Estağfurullah.
Çünkü önemli burada. Biz burada
Ama önemli abi. Organik veriyoruz. İşte dediğin yere geliyoruz abi yani.
evet.
Anlattığın şeye göre.
Yani onun için diyorum ki size ağaçtan topladığımızı gübre haline dönüştürelim. Efendim hocam en büyük enerji kaynağı, ben 27-30 tane bitkinin en az enerjiye ihtiyacı var diyorum.
Hı.
Besin kaynağına ihtiyaç var diyorum. Daha da fazla belki. Şu güneş var ya güneş.
Evet.
En büyük enerji, itici ve çekici kaynak bu.
Tabii, tabii hocam. Evet.
Çünkü bak 10 günden beri yağmur yağıyor değil mi?
Evet.
Korku içinize düştü. Ya acaba fungisit olur mu?
İster istemez. Evet.
Çünkü mantarın gelişme takvimini yaşıyoruz şu anda.
Evet. Evet.
16 derece ile 22 derece arasında mantar sporları çok yaygınlaşır arkadaşım. Öyle mantar bir iki tane çeşidi yok. Onlarca, yüzlerce mantarın çeşidi var.
Milyonlar, milyonlar.
Mesela kimyasalla bir mantar çeşidini öldürüyorsun ama diğer mantar çeşidi devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani bu hani antibiyotik var ya bizim hani kullandığımız antibiyotik gibi şey değiştiriyor, şekil değiştiriyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani o atmış olduğun kimyasal ilaçlara karşı direnç sağlıyor ve gelişmesine devam ediyor.
Belli bir süre sonra bağışıklık sağlıyor. Evet. Evet.
Ama organik yönden bitkiyi biz dengeli bir şekilde beslediğimiz zaman bitkinin anatomisini güçlendirmiş oluyoruz.
Güçlü tutarsak evet.
Ve bitki gövdesinde bu fındıkta biraz daha belirgin, fındık dallarında da burada pek onu hissedemiyorum.
Kendi savaşıyor zaten. Evet. Evet.
Mantara karşı salgılarını geliştiriyor.
Evet.
Frekanslarını geliştiriyor, onu yok ediyor. Çünkü güçlü.
Anladım. Güçlü, evet. Bünye güçlü.
Bitki çok farklı bir özelliğe sahip arkadaş. Dili olsa da şimdi şu kiraz ağacının dili bizimle konuşabilse. Ama ben onunla konuşuyorum. Ben buradan çok değerli bizi izleyen çiftçi arkadaşlara da selam diyorum. Bana şunu diyor. Abi bahçeye gittiğim zaman ağaçlarla konuşmaya başladım sayenizde. Fındık ağacında fındık dalıyla konuşmaya başladım. Efendim elma, kiraz, şeftali, vişne, işte bunlarla konuşmaya başladım. Onların bana tebessüm ettiğini görmeye başladım diyor. Şimdi değerli arkadaşlar fazla zamanınızı almak istemiyorum. Gerçekten Ümit Bey'le ben böyle bam teline değecek konulara değdiğimize inanıyorum. Gerçekten Ümit kardeşime, Ümit
Evet, estağfurullah.
Bilgili, tecrübeli.
abimize çok teşekkür ederim.
Estağfurullah abi.
Boyalı Köyü'nde bundan 3 yıl önce Böyle sizin karşınıza geçmiştim. Ama bize bu doğal bitki koruma canlılarını göstermede yardımcı olduğu için tekrar tekrar kendilerine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz abi. Desteklerinizden dolayı, yardımlarınızdan dolayı.